Evet, kıymet, kıymetli Romalılar, muhterem ihvanlar, Ulu Türk Burunu ve pek değerli uzaylı kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Ee, bir önceki videoda paylaştığım üzere inanılmaz böyle, yani New York'un tam göbeğinde böyle ara sokaklardan girdik, çıktık, bir tane markete uğradık. O markete yük bıraktık. Oradan ayrıldık. Zaten ee, konuşabileceğim bir ortam da olmadığı için buraya kadar ee, izlediklerinizi zaten gördünüz. Böyle garip garip yerlerden girdik çıktık falan filan. Arkadaşlar altını çiziyorum. Ben yani beş aylık şoförüm yani. Normal şartlarda ee, çok daha uzun süredir bu işi yapan abilerimiz varsa ablalarımız bile e, New York civarına girmek, yani City'nin içine girmek istemiyor. Bunun kendilerince haklı birçok gerekçesi var. Videonun bir önceki videoda da gördüğünüz gibi bu videonun bu videonun başında da gördüğünüz üzere e, çok dar, çok e, garip sokaklardan geçiyorsunuz. Yani siz videoda farkında değilsinizdir muhtemelen de ben az önce geçtiğim sokakların bazılarına böyle ağaçların dallarına vura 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 geçtim. Yani o şekilde zor oluyor. Stres yapıyorsunuz. Kalabalık bir şehir burası. Ee, Amerika'nın özellikle güney eyaletlerine göre e, çok daha kuralsız araba sürüyorlar diyebilirim. Yani e, şimdi Türkiye ile kıyaslamıyorum tabii ki ama e, Amerikan standartlarına göre çok daha kuralsız hareket ettikleri hakkında size e, garanti verebilirim.
Ee, New York'un City'nin içine girilmez mi? Girilir. Yani U S P S, yani bu posta yükleri oluyor. Onları almak için, vermek için, e, girilebilir bir yer hariç. E, Man-, galiba Manhattan'da bir yer var. Orayla ilgili hani gerekirse işi bırak, oraya gitme diyorlar. O, o kadar beter bir yer. Çünkü, e, trafiği tamamen kapatıp, e, şimdi tırın her zaman solunu, yani, e, gireceğiniz yeri soldan alırsınız. Orası öyle bir yer ki, e, sağdan almak zorundasınız. Sağdan girerken de şimdi ben size bunu tarif, yani bu işi yapmayan insanların, bu işi yapmayan insanların, bu işi yapmayan insanların anlayabileceği bir şey değil ama hani, e, gireceğiniz yeri sağ tarafını, sol tarafınıza alırsınız. Sağ taraftan bir yere giremezsiniz arkadaşlar. O yüzden ya bunu tam olarak ben size tarif edemem. Bu işi yapan arkadaşlar, eee, ne demek istediğimi anlamışlardır muhtemelen de. Videonun sonuna ben bir, eee, örnek video eklerim. Oradan zannedersem, eee, ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Eee, yani bu iş sanıldığı kadar kolay değil. Birçok arkadaş anlatıyor. Ben sadece, eee, size bunu daha net bir şekilde ya da daha, eee, görsel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım, eee, yararlı olabiliyordur diye düşünüyorum. Gerçi hani amacım bir, e, videonun başlığında da içeriğinde de açıklamasında da söylediğim gibi birilerine faydalı olmaktan çok kendi vlog, yani günlük, yani videolu günlük tutuyorum esasında ben. Öyle diyebiliriz. O yüzden şimdi uzakta bu gördüğüm tam olarak adam orada park mı etmiş ya? Bakın arkadaşlar, tam olarak işte bunu söylemeye çalışıyorum ya. Ya bu abi bir müsaade etsem ben şu sola bir girsem. Yani bu arabayı burada bırakmak nedir? Bakın şunu söyleyebilirsiniz. Yani bu Türkiye'de de oluyor di-, diyebilirsiniz ama ya bu Amerika'da olmaması gereken bir şey arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi New York'un içindeyseniz e, Truckpath diye bir uy- uygulama var. Bir de Garmin'in uygulaması var. Bu ikisini kullanıyorsunuz ya. E, yani daha doğrusu bu ikisini kullanıyorsunuz burada. E, New York'un içinde Garmin'de, e, Truckpath'te şöyle bir sıkıntısı var. İlk bir önceki videoda anlatmıştım. Ee, normalde navigasyon New York'un bazı yerlerinde işte girebilirsiniz. Yani tıra yasak diye bir ibare olmadığı için e, sizi sokuyor oraya. Ama normalde yani fiziken bu aracın orada olmaması gerekiyor. Özellikle New York'tan çıkarken, bazen de girerken. Dayı ne yapıyorsun? Al işte. Hani bahsettiğim olay bu. Şu an bu adamın yaptığı mesela yasak bir şey yani trafik kurallarına uygun değil. Şu an kırmızı yanıyor ve adam sola dönüş yaptı. Yani bu bildiğin yasak yani arkadaşlar. Neyse. New York.
Gebeş kaplumbağa.
Ya sabır diyorum, başka da bir şey demiyorum da. Neyse, ne anlatıyordum? Navigasyon diyordum. Navigasyona tamamen uyarsanız sizi böyle garip garip yerlere sokar, çıkartır, garip garip yerlerden geçirir. O yüzden ee, yola çıkmadan önce, yani New York'a girerken ya da çıkarken fark etmiyor.
In one quarter mile, keep right after the building with the red X.
Ee, navigasyonun size çizmiş olduğu rotayı şöyle bir gözden geçirin. Ya bu yoldan gerçekten ben gidebilir miyim? Gidilir mi? Gidilmez mi? Bunu bir değerlendirin. Ona göre yola çıkın. Çünkü birçok yerde e, sizin bayağı zorlanacağınız yerlerden geçmek zorunda kalabiliyorsunuz. O yüz-, o yüzden Mümkün olduğunca navigasyona müdahaleler edebilirsiniz. New York'un içindeki bazı otoyollar, otobanlar diyeyim, highway'ler, onları kullanabilirsiniz. iki yüz yetmiş sekiz galiba ya da dört yüz doksan beş gibi otoyolları kullanarak, yani haritayı bir kontrol edin, büyütün. Sizi, e, şehrin sok-, sokaklarına mı sokuyor mu? Eğer sokuyorsa o şehrin sokaklarına girmeden de, e, yola devam edebilir misiniz? Yani navigasyonu bir kontrol edin. Ya ben, ben bu şehrin içine girmek yerine, e, şuradan şu otoyolu kullanarak da gidebilirim durumu var. Yolun bazı yerlerinde köprülerin altından geçiyorsunuz. O geçmiş olduğunuz köprülerin şimdi araçların yüksekliği on üç nokta altı feet civarında oluyor. Ama bazı köprülerde on iki küsür yazıyor. Ama siz geçebiliyorsunuz. Navigasyon, e, sizin oradan geçemeyeceğinizi düşünerek sizi şehrin içine sokuyor, ileriden tekrar otobana bağlıyor falan filan, böyle şeyler yapıyor. E, muhtemelen New York'a ilk defa giriyorsanız ya da çıkıyorsanız şöyle bir problemle karşılaşa-, karşılaşacaksınız. Yani navigasyonun dediğini yapmak zorunda kalacaksınız bir yerde. Çünkü on iki küsur yazan otobanı, şey köprünün altından geçmeyeceğini, geçemeyeceğinizi düşüneceğiniz için otomatikman, e, navigasyona uymak isteyeceksiniz. Navigasyon sizi saçma sapan yollara sokacak. Oysa ki o köprünün altından esasında geçebiliyorsunuz. O tabelayı değiştirmemişler. Böyle garip bir durum var. Neden böyle bilmiyorum. Yani bilenler varsa da yazsınlar, bilmiyorum yani ben. Ee, şunu yapabilirsiniz. Yükü aldığınız ya da verdiğiniz yerlerde, mesela New York'tan çıkacaksınız. Oradaki bir kamyon, yani bir tır şoförüne gidip yani New York'un dışına falan yere gideceğim, ben hangi ya-, yolu, hangi güzergahı izleyeyim diyebilirsiniz. Ya da, eee, kendinizi doksan beş diye bir yol var. George Washington Köprüsü'ne atıyorsunuz kendinizi. Oradan, eee, çıkmak için diğer kamyonları, diğer tırları takip edebilirsiniz. Yani o tırları takip ederseniz, yani onların birçoğu Buranın daha eskisi oldukları için yolu biliyorlar. Yani on iki küsür yüksekliğindeki bir, e, köprünün altından geçilip geçilmeyeceğini biliyorlardır. O yüzden onların arkasından giderseniz, ben bazı yani bazı yerlerde navigasyon beni köprü yüksekliği yüzünden, e, geri çevirdi. Yani dedi ki buradan çıkman gerekiyor ama bakıyorum tırların tırların çoğu oradan çıkıyor. Yani, yani yola devam ediyorlar.
Gidersiniz ama öyle olmaz ki ama.
Bunlar yola devam ettikleri için de diyorsun ki yani on iki küsür yazıyor köprüde ama bu tırlar yola devam ediyorlar.
Turn right at the traffic light, then take the first exit.
Demek ki bu adamların bir bildiği var. Ee, ve ben o adamların peşine giderek, e, navigasyon sana köprü yüksekliği uyarısı veriyor vesaire falan filan ama, e, bir şey, oradan çıkılıyor. Ha, benim bu söylediğime tamamen kendinizi kaptırıp da, e, ya sen böyle demiştin biz de böyle gittik köprüye taktık arabayı falan filan demeyin. Dediğim gibi kendiniz kontrol edin. Ee, özetle arkadaşlar New York gerçekten problemli bir şehir. Tır, bakın yani millet nasıl olsa tırsın diye önüne önüne kırmaya çalışıyorlar. Sağından geçmeye çalışıyorlar. Bak yani şu adam kamyoncu. Ya şu adamın yapmaması gerekirken sen dur dayı. Şu adamın bile yapmaması gerekirken hani, eee, kendilerini böyle sağdan senin önüne atmaya çalışanlar. Yolda giderken, yani otobanda da giderken, bazen bu şehir içlerinde giderken bir anda senin önüne kırıyor. Şey zannediyorlar, bu arabayı taksi gibi frene bastığın zaman duran bir şey zannediyorlar. Yani sen mesafeyi korumaya çalışıyorsun. Ee, şu an adamın dibine yanaştığımın farkındayım ama yani şehir içinde o fazla mesai, e, mesafe bırakırsam yandan yandan gelip araya girecekler. Bir türlü ilerleyemeyeceğim. O yüzden bu kadar kısa mesafe tutuyorum da. Normalde mesafeyi uzun tutmaya çalışıyorsun. Ya sanki aa enayiye bak. Arada ne kadar boşluk bırakmış. Dur ben bu araya gireyim yapıyorlar. Lan arkadaş ben onu size vurmamak için araya mesafe bırakıyorum. Özetle New York problem. Ee, sadece New York problem değil. Yani tır işi gösterildiği kadar kolay bir şey değil. Birçok zorluğu olan bir şey.
Ee, ilerleyen zamanlarda daha detaylı videolarla, işte yük bırakma, yük alma videolarımla, sadece tırla alakalı da değil. Ben hani tır konsepti yapan bir kanal, hani bu, bu kanal öyle bir kanal değil. Daha yani defaatle söylediğim gibi ben kendi günlüklerimi video halinde çekip tutuyorum. Hani vlog çekiyorum bir yerde. Ee, şu anda da bu mesleği yaptığım için bu meslekle ilgili daha fazla video çekeceğim muhtemelen ama yapacağım şey sadece bu olmayacak. Ee, izlemeye devam ederseniz mutlu olurum, sevinirim. Ee, şu şey, şimdi şu kalabalıktan bir çıkayım, bir kurtulayım. Sonra yine tekrar görüşmek üzere. Ya da bilmiyorum, videonun devamında yine bir şeyler <laughs> anlatabilirim de. Ama şuradan bir çıkayım. Bu arada, eee, siz kamerada göremiyor olabilirsiniz ama galiba buralarda çok fazla Müslümanlar var. Yani sağ tarafımda, sol tarafımda, eee, bazı dükkanlar var. Hani haç malzemesi gibi bir şeyler satıyorlar galiba. Tam anlamadım ama. Yani Atlantic Avenue diyorlar. Atlantik Caddesi diyebiliriz. Galiba bu, yani bu caddenin bu bölümünde çok fazla Müslüman dükkanı var galiba diye düşünüyorum, bilmiyorum. Neyse şuradan bir çıkalım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve sonunda en azından şehrin içinden çıkıp şimdi highway'e gireceğim. Şu ileriden
Turn right at the traffic light, then take the first right.
sağa, şey, sola döneceğim. Navigasyon sağa dön, dön demesine bakmayın siz. Şu an navigasyon, emin olun. Yani şu an navigasyona uyarsam navigasyon beni çok garip bir yere sokup U çektirip oradan da U çekmesi bayağı bir sıkıntılı. Bir şeyler yapacak ama e, şu ileriden bir yerlerden sola döneceğim. Sonra e, otobana giriş yapacağım. Şuraya gelene kadar hani ya şu, şu iki videoda, son iki videoda yaşadığım stres, son bir yılda yaşadığım strese bedel diyebilirim yani.
Turn left on Columbia Street, then take the first left.
Yan artık ya.
Evet, buradan
Turn left at the traffic light.
ileriden of, ileriden sola bağlayacağız. Oradan devam ki arkadaşlar. Buradan keskin bir dönüş yapmamız gerekiyor.
In three quarters of a mile, take exit twenty-six on the right to Hamilton Avenue.
Buradan sağa dönüyoruz. Zaten başka yere dönmüyor da. Şimdi burası işte New York'un iç otobanı diye, yani iç otobanı, iç highway diyebileceğimiz bir yer. Buradan dümdüz gidip feraha kavuştuk en, en sonunda da. Oradan dümdüz gidip bir tır parkı, tır parkı ya da rest area'ya kendimizi atalım. Ondan sonra dinlenelim arkadaşlar. Yol hariç stres beni yordu. Neyse, tekrar görüşmek üzere.
Take exit twenty-six on the right to Hamilton Avenue.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Esenliklerle kalın efendim. Görüşmek üzere.